Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz zaten yukarıdan baktığınız gibi arkadaşlar, Five Nights at Freddy's'in eski videoları arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün video gördüm. İçerik aklıma geldi. Şu an beş yıl önceki bir tane video önümde açık. Videoda arkadaşlar şöyle diyor. Foxy, Foxy, Foxy. Arkadaşlar bu Foxy'nin filan hikayesi var. Ee, onu da yapacağız. Bu arada arkadaşlar ee, size yani F NAF'ı en iyi oynayan, Minecraft'ı en iyi oynayan bir kanal söyleyeceğim. Ya bilmeyen yoktur. Doğukan Adıl abi ya. Çok iyi oynuyor oğlum. Ben bunu çok seviyorum ha. Neyse bunu e, karıştırmanı. Neyse tamam. Gel. Arkadaşlar FNAF Freddy Bears. Bunu ben başlıyorum. Parantez içinde FNAF Freddy Bears Female Linear British Night. Sadece dinleyeceğiz. Başka hiçbir şey yok.
Pozisyon aldın mı?
Reklam.
Amma da uzadın bu iş ha. Hani biliyordun burayı?
Evet. Ben bunu biraz izlemiştim. Konser. Seçelim. Bir dakika arkadaşlar. Tüylerim diken diken oldu. Bunu kapatalım.
Power off.
Videomuz burada bitiyor. Arkadaşlar ben size bundan bahsedeceğim. FNAF bir, Chica, Freddy, Bonnie, Foxy. Böyle hatırlıyorum evet. Arkadaşlar aslında bizim olduğumuz yer arkadaşlar Biz bir mekandayız. O pizza Fe- Freddy Fazbear pizzasının oradayız arkadaşlar. Ve bir e, güvenlik e, görevlisinin, yani güvenlik kulübeleri var ya, onun içindeyiz arkadaşlar. Ve biz kimiz arkadaşlar? Biz kimiz? Biliyorsunuz ağlayan çocuk. İngilizce hatırlamıyorum. Abi onu çok korkutuyor. Peki o neden hep animatörlerden, Freddy'den, Chica'dan korkuyor? Oysa ki diğer çocuklar o animatörlere bayılıyor. Onlar, onlarla bile oyun bile oynuyor arkadaşlar. Peki neden bu? Çünkü biliyorsunuz kız kardeşi abisi şakası yüzünden kafası sıkışıp ölüyor. Ve onu bu bence şahitlik oluyor arkadaşlar. Ve şahitlik olduğu için de ondan korkuyor. Bence böyle arkadaşlar. Ve işte o ağlayan çocuk arkadaşlar Golden Freddy. Golden Freddy o. Secret Puppet falan zaten biliyorsunuz. Onun nasıl oluşumu. Onu diğer oyunda anlatacağız. Hikayeli bir şekilde. Millie Afton. Onu zaten biliyorsunuz. Bir dakika. Evet, Millie Afton.
Benim salak ben evet.
Pardon arkadaşlar. E, odayı bastılar. Millie Afton arkadaşlar.
Ne yaptın?
Yani daha e, derine girmek istemiyorum.
Ne yaptın?
Çünkü sürprizi diğer video hazırladım arkadaşlar.
Ne?
Devamını arkadaşlar diğer videodan bulabilirsiniz. Diyeceğim de daha video yayınlanmadı. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en kısa videosu.
Bakayım bir.
Arkadaşlar eğer beğenseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ee, neydi unuttum. Ha. Brawl Stars oynamak istiyorsanız I D'm yukarıda bir yerlerde açıklama linkinde var.
Ben çok diyor.
Seviyorum.
Ama ben ben baktım.
Bay bay.